Sevgili bayanlar, Nevinin Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün size göz işlemeyi göstereceğim. Ben sol taraftaki gözünü işledim. Sağ tarafı birlikte işleyeceğiz. İlk önce kullanacağım ipleri tanıtayım. Etamin iplerimiz, koyu yeşilimiz, açık yeşilimiz, siyahımız ve beyazımız. Uçan kalemimizle gözümüzün iç kısmını şu şekilde çiziyoruz. 1, 2, 3, 4 tane çarpıyı içine alacak şekilde. Burayı siyahla dolduracağız. İlk başta siyah ipimizi taktık. Kenarlarını bu şekilde döneceğiz. Dönme yöntemimizde iğneyi geçiriyoruz, ipliği atıyoruz. Bu şekilde dönüyoruz. Tekrar kare kare bu şekilde ipliği geçirip gözümüzün bebeğini yapacağız. Bu şekilde bir küçük kare oluşturduk. Bu karenin içerisini şimdi dolduracağız. Tamamen dolduruyoruz. İçini tamamen doldurduk. Bu şekilde bir karemiz oluştu. Arkadan ipliğimizi düğüm edip kesiyoruz. Şimdi şu dıştaki açık yeşili yapacağız. Koyu yeşille dolduracağız. Açık yeşille açık yeşil ipimizi takalım.
Düğümümüzü atalım. Yapacağınız yeri tekrar kalemle çizebiliriz. Bir kare üstünden şu şekilde her taraftan bir kare olacak şekilde alttan, üstten, yanlardan açık yeşilimizle yapıyoruz. Böyle belli edersek daha güzel, gözlerimiz de birbirine uyumlu olur. Bu şekilde belli ettikten sonra açık yeşille de az önce siyahla yaptığımız gibi çevresini dönüyoruz. Açık yeşille bu şekilde yaptıktan sonra koyu yeşille bunun içini dolduruyoruz. Siyahını yaptık, yeşilini yaptık, çevresini yaptık ve şimdi beyazına geldik. Beyazı içinde alttan ve üstten birer satır, kenarlardan bu şekilde yerini belli ediyoruz. Yine ipimizi takıyoruz. Aynı şekilde çevresini döneceğiz. Beyazla içini dolduracağız. Çevresini dönmeyi bir daha göstereyim sizlere. Şu şekilde bir tane batalım. Birer birer çarpılardan birer birer ilerlerken şu şekilde iğnenin üzerinden geçiriyoruz. Çerçeve yapıyoruz yani göze. İşleyeceğimiz yer belli olsun diye şu şekilde geçiriyoruz.
Tekrar geçirelim. Bu şekilde çizdiğimiz yeri tamamen dönüp geliyoruz. Evet, çerçeveyi yaptık. Şimdi çerçevenin içinde hiç boşluk kalmayacak şekilde dolduracağız. Doldurmayı birkaç tane göstereyim size. Şu şekilde hiç boşluk kalmayacak şekilde boşlukları beyazla hep aynı yönde yaparsanız iyi olur. Daha düzgün durur. Bir sağa bir sola değil de mesela dik şekilde. Şimdi hepsini dolduralım, gelelim. İçindeki ışıltıları yapmayı göstereceğim size. Beyazı doldurduk. Bu şekilde. Şimdi ışıltısını yapacağız. Siyah noktadan beyazla çıkıyoruz. Çarpı yapacağız buraya. Bu şekilde. Aşağıya da aynı çarpı yapıyoruz siyaha. Işıltısı olmuş oldu. Şimdi siyah ipimizi takıp kaşla kirpiklerini yapacağız. Arkadan ipimizi düğümlüyoruz tekrar. Evet, bu da bitti. Şimdi siyah takıp kaşlar nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Siyah ipi takıyoruz. İki kere geçeceğiz. Ondan sonra kirpiklerini yapacağız. İpimizi şuradan geçiriyoruz. Diğer gözüyle eşit olmasına dikkat edelim. İki sefer geçirdik. Biraz kalın olsun diye iki sefer gidiyoruz. Bu şekilde.
Burayı da yaptık. Tamamladık. Şimdi kirpiklerini bu tarafa bakarak nerelerden çıktıysak aynı şekilde ilk önce şuradan çıkmışız. Bir çarpı yukarıda. Kirpiklerini bir kere çıkmamız yeterli. Sonra şuradan çıkmışız. Onu da bir yerden iki tane çıkarak yapmışız. Evet bayanlar, gözlerimiz ve kirpiklerimiz bitti. İşlemeyi bu şekilde gösterdim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım.